Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra hepinize tekrardan merhabalar. Şimdi bazı arkadaşlarımız var, neden video gelmiyor, işte videolar nerede kaldı gibisinden yorumlar alıyorum. Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var. Telefonum 64 GB ve fazla bir alanım yok. Açamıyorum da. Ondan dolayı video çekmiyorum. Ayrıca arabaya da fazla bir şey yapmıyorum. Yani en son işte yaptığımız ne varsa videolarda o haliyle duruyor. Şimdi daha yeni yıkadım. Kurulayacağım, içini temizleyeceğim. Şöyle suyu aksın diye bekliyorum. Öyle yani. Ben şimdi bir gölge alanı alayım. Devam ederiz zaten. Evet arkadaşlar, şimdi çok ses var, onun kusura bakmayın. Şimdi tekrar ediyorum, neden video gelmiyor? İlk başta dediğim gibi arabanın içinde konuşayım hatta. Arkadaşlar dediğim gibi telefonumda hafıza yok. Bundan dolayı sürekli video atamıyorum. Yer de açamıyorum çünkü silmeye kıyamadığım çok şey var. Onun haricinde arkadaşlar arabaya çok bir şey yapmadım. Çünkü yani zamanım olmuyor, bütçem olmuyor. Hani direksiyon kılıfı bile şu halde, Allah'a emanet. Bazen hatta bantla tutturuyorum. O derece şu an bitiklerdeyiz. Arabayı işte yıkadım. Evin önüne çektim. Şimdi bir dükkan açılışına davet ettiler beni. Oraya gideceğim. Şöyle arabayı dıştan çekeyim. Bayağıdır çekmiyorum. İşte en son pastacılığımızı yaptırdık. Bu vaziyette duruyor. Erkek adam makineye kıyar. Şaseleri indir koy yere bir hesabı. Arabanın suyunu ekledim. Ulan bu tampon niye o kadar aşağı düşmüş ya? Sürte sürte. Normal tabi. Takılıyor bazen. İşte arkadaşlar ara sıra böyle video atmaya devam edeceğim. Çünkü çok istek geliyor. Niye video gelmiyor falan filan. Zaten daha arabayla uğraşacağız. Arka cam motorlarımız hala çalışmıyor. Onu yaptıracağız. Onun haricinde yağ kaçaklarımızı halledeceğiz. Modül Amerikan Park yaptırdım. Şöyle. Onun haricinde daha sonra belki kapı ayarı yaptırabiliriz. Bagajımıza ayar yaptıracağız. Bagaj kapağına. Şöyle şeffaf çamurluk sinyalleri taktık.
İçi her zamanki gibi temiz. Sadece paspaslarımız kirli. Şu çamurluk ağzında kusma vardı, orayı yaptırdım. Böyle yani arkadaşlar. Şimdi fazla bekletmeden sizi ve beni bekleyenleri şey yapalım. Geçelim dükkanın oraya. Ortamı çekeyim size. Görüşmek üzere orada.
See me in the parking lot. 7-Eleven is the spot. Bikes with wings and shiny things and
Evet, mekandayız. Bizim makine burada. Yani bayağı katılım var. Burada motorcu arkadaşlar var. İçeri kısmı geçeceğiz.
Rızıklar ihsan eyle. Rızık verenlerin en hayırlısı sensin. Bugün burada açtığımız dükkanın müesseseye hayırlı ikmal ve ikmal etmeyi nasip eyle. Hepimize hakkımızda hayırlı, bereketli ve devamını eyle. Amin inşallah, hayırlı uğurlu olsun kardeşim. İnşallah devamı gelir, bol kazançların olur. El Fatiha.
Abi kessin. Buyur sen de. Dur oğlum, adam bir kessin, durun lan, adam bir kessin. Terbiyesiz. Hep böyle misin?
Abi kesmiyor mu yoksa? Destek şey örnek oluyor.
Bravo.
Oğlum işte şu an bir tane.
Cümleten hayırlı olsun.
Abi hayırlı olsun.
Arkadaşlar dükkan adı Aksu Garaj. Düzce Özdilek AVM'nin hemen arkasında yan tarafta kalıyor. Burası otokuaför. Araç iç dış yıkama, pastacılığa olarak geçecek. Allah utandırmasın arkadaşlar. Ben de buraya çektim böyle. Makine yatıyor. Böyle yani arkadaşlar, bu videolukta bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.